Üstadı saygıyla, rahmetle bir kere daha analım. Mekanı cennet olsun, Resulullah'a yoldaş olsun inşallah. Konuşma başlığı olarak arkadaşlarla görüştüğümüzde Karakoç ve İslam dünyası ile ilgisi, e, İslam dünyasına dair görüşlerini özetlemek üzere tabii yarım saat zarfında. Bütün ömrünü İslam dünyasının birliği için, yeniden ayağa kalkışı için harcamış. Bu, bu uğurda sürekli okuyarak, yazarak, yayın yaparak, e, hiç mübalağasız bütün ömrünü İslam dünyası için harcamış bir aydının bütün bu çabasını yarım saat içerisinde özetlemek tabii mümkün değil. E, eserlerini doğrudan okumak lazım. İnsan asıl eserindedir der Karakoç. E, hatta bunu Üstad Necip Fazıl'la ilgili yazdığı yazıda söylüyor. E, başka bir yerde daha var, e, emin olamadım. E, Son Mermer gibi başlıklı Necip Fazıl hakkındaki yazısına böyle başlıyor. İnsan şüphesiz asıl eserindedir. E, dedikten sonra e, üstadın şahsiyetinin de hayatının mücadelesinin de eseri gibi e, saygın olduğunu söylüyor. Biz de bunu Karakoç için de söyleyeceğiz. Karakoç asıl eserindedir. E, hatta eserinde biraz daha fazladır. Onu da söyleyeyim. E, yani <clears throat> e, milletimize gerçekten büyük bir külliyat armağan etmiştir. Bu yüzyılda e, milletimizin yetiştirdiği evlatlarının içinden, parasız yatılı okullardan gelen, e, işte devlet bursu ile e, üniversite okuyan, kendi ihtiyaçlarını kendisi karşılayan, elbisesini kendisi ütüleyen, e, yemeğini kendisi yapan, gece gündüz okuyan, hani az uyuma ve işte zaruri farz ibadetler dışında diyelim kalan bütün zamanını okuyarak, yazarak, dergiyle, gazeteyle, farklı periyotlarla, konferanslarla, siyasi oluşumlarla, kurumlar, kuruluşlarla bütün ömrünü insanlığa bunu anlatmaya adadı. Ve büyük bir eser bıraktı bize, dediğim gibi milletimize büyük bir diriliş külliyatı. Ona bir hayattayken pek çok ödül verildi biliyorsunuz. Hiçbirini almaya gitmedi. Özellikle para ödülü varsa ödülün içinde bunu almayacağını yazılı olarak da beyan etti. Kültür Bakanlığı'nın ve Cumhurbaşkanlığı'nın ödüllerinin içinde aynı zamanda para ödülü olduğu için yazılı olarak beyan etti. Pek az bilinen bir başka ödül daha vardır. Onunla ilgili olarak da yazılı beyanı vardır. Para varsa almı-, almıyorum, bağışlıyorum diye. Bu da Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın Uluslararası Kültür Sanat Büyük Ödülüdür. iki bin on iki yılında Azerbaycan'da İlham Aliyev tarafından e, verildi gıyabında. Bu e, e, ödüllerin hiçbirini almaya gitmedi. Varsa bir plaketi postayla gönderebilirsiniz dedi. Kendisi için tören yapılmasını istemedi. Fakat e, ona ne kadar ödül verse milletimiz e, az. Bunu şimdi anlıyoruz. E, Onun milletimize verdiği ödül, insanlığa verdiği ödül e, ona verilenlerle hiç mukayese edilemez. Onun için buradaki genç arkadaşlarıma, özellikle gençlere eserini henüz okumamış veya birkaç ucundan kıyısından benim gençlik yıllarımda olduğum gibi okumuş olan arkadaşlara Karakoç'un eserini bir bütün halinde okumalarını önemli tavsiye ederim. Karakoç gibi büyük düşünce adamları eserlerinden seçme yapılabilecek biri değildir. Seçme yapılacak insanlar değildirler Karakoç gibi büyükler. Onların bütün eserlerini mümkünse kronolojik sırayla, az önce kıymetli arkadaşım şair Ahmet Murat Bey, Karakoç'un Mevlana'yı nasıl okuduğunu büyük bir isabetle hatırlattı. Onun Mevlana'yı okuduğu gibi bütün eserlerini, mümkünse hatıratını, varsa mektuplarını da okumak gerekir. O zaman <clears throat> bütünü o zaman görmüş olacağız. Bir de bir şey daha tavsiye edeyim. Kendi bagajlarımızla da gitmemeliyiz. Yani bugüne kadar edinmiş olduğumuz formasyonla, ideolojik güdülenmeyle, yetiştiğimiz çevrenin, muhitin, ilin hemşerisi sıfatıyla değil, e, mümkünse e, yani en yalın halimizle, en açık, kalben ve zihnen en açık halimizle Karakoç'u anlamaya, onun e, diriliş ruhuyla donanmak üzere e, baştan onu benimsemek suretiyle ona gitmemizi e, tavsiye ederim. Çünkü o zaman kendini ele veriyor. E, insanların kendi bagajları maalesef e, Karakoç'u çok cepheli bir kişi olduğu için biraz da yanlış anlamaya e, müsait hale getiriyor. Yani bin dokuz yüz otuz üç doğumlu, işte iki bin yirmi birde seksen sekiz yaşında vefat etti. Aşağı yukarı yani on sekiz yaşında Monna Rosa'yı yazdığını hatırlarsak, değil mi? yetmiş yıldır yazan bir insan. yetmiş yıldır e, yazdıkları büyük bir yekün oluşturuyor. Daha yayınlanmamış olan çok kitabı var. E, son otuz yılda yapmış olduğu konuşmaları kastediyorum. Bu konuşmaların önemli bir kısmını kendisi yazarak yaptı. Yani hani devlet adamlarına aşırı yoğunlukları sebebiyle uzmanlar tarafından metinler yazılır ya, konuşma metinleri. Karakoç kendisi kendi konuşmasının metnini yazıyor, konuşmaya öyle geliyordu. Burada bir sürü şahidi vardır. Hatta o metin önceden çoğaltılıyor, zımbalanmış olarak üç sayfalık bir başyazı formunda kapının önünde gelenlere takdim ediliyordu. Karakoç'un ne konuşacağı orada vardı. Fakat Üstad o üç sayfalık metni tabiri caizse on sayfalık, on beş sayfalık bir muhteşem, bütün ayrıntılarıyla girilmiş, bütün boyutlarına değinilmiş, bütün cephelerinden ele alınmış o konunun bir baş yazı haline dönüştürüyordu. Bir, bir saat, bir buçuk saatlik, iki saatlik, bazen dört saate uzayan konuşmaları e, e, böyleydi. Onun e, son otuz yılda doksan doksan yedi arasında Diriliş Partisi Genel Başkanı sıfatıyla Şehzadebaşı'nda yaptığı konuşmalar kasetlere kaydediliyordu. Kaydeden arkadaşlarımdan e, duyduğuma göre beş yüzün üzerinde kaset var, ses kaseti var.
E, doksan yedi iki bin yedi arası on yıllık bir e, partisiz dönem var biliyorsunuz. E, iki kere üst üste seçime katılmaması sebebiyle Diriliş Partisi kapatılmış idi. doksan iki bin yedi yılında bu sefer Yüce Diriliş Partisi adıyla yeniden kuruldu parti. O, o anayasa değişti. O e, seçim kanunundan o madde de çıktı. E, iki bin yedi yılında e, dan e, vefat ettiği yıla kadar araya pandemi girdi tabii. E, ben baktım YouTube'daki son konuşması Üstad'ın iki bin on dokuz tarihli Ağustos e, iki bin on dokuz Kurban Bayramı mesajı münasebetiyle yaptığı yaklaşık bir saatlik bir konuşma var. Bu konuşmaların metinlerinin de e, yayınlandığı, yayınlanması durumunda e, onun e, ne kadar büyük bir e, e, konuyu, konu çeşitliliğini, ne kadar e, geniş bir e, bakış açısıyla, geniş bir perspektiften ele almış olduğu daha net görülecek. Dolayısıyla e, bir, bir siyasi düşünür olarak, bir mütefekkir e, e, olarak, e, bir büyük şair olarak, bir mütercim olarak, bir yayıncı olarak, bir siyasi parti genel başkanı olarak çok gerçekten e, e, farklı e, cepheleri olan bir kişilik. Tabii bu kişiliğin bir bütün olduğunu özellikle vurgulamamız lazım. E, yani hatta kendisi de söylüyor, yani e, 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 sanat görüşüm genel dünya görüşümün bir parçasından başka bir şey değildir diyor. Kişilik bir bütündür diyor. E, gerçekten kişiliği bu kadar bütün olan, e, sanatıyla, düşüncesiyle, yaşantısıyla bu kadar tutarlılık içinde ve bütünlük içinde olan e, e, aydın e, sayısı azdır yani. E, Karakoç <clears throat> yüksek e, ahlak, yüksek İslam ahlakıyla donanmış, yüksek takva, ihlas sahibi e, bir zat olarak aynı zamanda yüksek çalışma disipliniyle, sürekli çalışkanlıkla, sürekli okumayla e, bu eseri vücuda getirdi. Genç arkadaşlarımızın öncelikle bu tür programları onun eserine yönelmek için bir vesile olarak e, görmelerini tavsiye ederim. İslam dünyası ile ilgili görüşlerini çok e, çok özetlemeye şöyle çalışayım. bin dokuz yüz altmış yedi yılında yayımlanmış olan, ilk kez kitap olarak o zaman yayımlanmış olan e, İslam Toplumunun Ekonomik Strüktürü e, kitabı bir e, temel bir kitaptır. Bildiğiniz gibi e, o dönemde Türkiye'de bir yanıyla Marksizm, bir yanıyla kapitalizm, bir yandan Amerikancılık, bir yandan Rusçuluk e, akımları var ve bunların da tartışmaları var. Karakoç benden önceki konuşmaların da işaret ettiği biçimde hiç bu güncel tartışmalara girmeksizin doğrudan doğruya kendi fikrini e, söylüyor. E, İslam'dan doğmuş olan, İslam dininin ana metni Kur'an-ı Azimüşşan'dan ve onu bize emanet eden Resulullah'ın sünnetinden, uygulamasından ve ondan mirası devralmış olan İslam milletinin aydınlarının bir işte bu kadar yüzyıl boyunca yaptıkları uygulamaların parlak örneklerinden hareketle söylenmesi gereken neyse e, doğrudan doğruya onu söyleyen, onu açan, e, onun e, <clears throat> imkanlarını araştıran bir yaklaşım sahibidir Karakoç. Orada ne kapitalizm ne e, komünizm diye slogan atmıyor ama bu, bunu düşünce eseriyle İslam toplumunu tahayyül ediyor. Bir İslam toplumu yeryüzünde vardır. Zayıflamış da olsa, parçalanmış da olsa, coğrafyası parçalı durumda bugün, doğru. Coğrafyanın parçalanmışlığından hareketle düşman güçler bu parçacıklar üzerinde kalan milletimizin parçalarını da ayrı bir milletmiş gibi, ayrı birer milletmiş gibi tanımlama dönemindeler. O da doğru. Ayrı millet gibi tanımlayamadıkları dönemler, yerlerde mezheplere göre, meşreplere göre, kuzeyli güneyli olmaya göre e, bölüp parçalamaya teşvik ediyorlar, silah veriyorlar, akıl veriyorlar. Bizzat gelip efendim söyleyeyim yönetiyorlar iç çarpışmaları. Biz bunları bölgesel çatışmalar gibi, terör saldırıları gibi, mezhep çatışmaları gibi Yemen'de, Süveyş'te, Irak'ta, Suriye'de, Türkiye'de Kürt efendim söyleyeyim terör, P K K terörü falan gibi algılıyor olabiliriz. Bunların tümü gerçekte İslam dünyasını, İslam ülkesini, bölünmez bir bütün olan Darül İslam'ı, İslam yurdunu parçalamış olan, İslam milletini parçalamış olan şer güçlerin saldırılarının devamıdır. Bu parçalama saldırılarının devamıdır. Karakoç bir an için bu parçalanmayı bitirdiğini, bu parçalanma elinde kıyamete kadar böyle gitmeyecek. Mutlaka birleşeceğiz bir gün. Mutlaka birleşeceğiz. Bu Karakoç'un temel bir e, görüşü ve inancıdır. Bunun yolunu gösteriyor. Evvela bunun zaruretini, lüzumunu anlatıyor. <clears throat> Her vesileyle bunun yol ve yöntemlerini de anlatıyor. Bu birleşmenin <clears throat> toplumunun ekonomisinin, birleşmiş olan İslam milletinin, İslam toplumunun ekonomisinin temel yapı taşları nedir? Structure, e, taşıyıcı, ana omurga, ana sütun. Bunu çok detaylı bir e, biçimde değil ama çok özlü bir biçimde, gerçekten belki de birkaç cilt biçiminin halinde çoğaltılacak biçimde ortaya koyuyor. E, ben e, kıymetli iktisatçı e, e, arkadaşlarım, abilerim oldu. Onların kanaatidir bu. Benim kendi değerlendirmem e, olacak kadar iktisat bilmiyorum. Ama oradan şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş olan İslam Konferansı Teşkilatı'nın mesela nüvesi o kitaptadır. bin dokuz yüz altmış dokuz yetmişte kurulan Milli Nizam Partisi'nin Daha sonra yetmiş ikide yeniden kurulan Milli Selamet Partisi'nin programı o, o kitaptadır. yetmiş dört yılında gene M S P'nin C H P ile koalisyon ortağı olduğu dönemde kurulan Türkiye, İran, Pakistan arasında kurulmuş olan Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ki buna bin dokuz yüz doksan birden sonra Afganistan ve Tacikistan'da dahil olmak üzere diğer altı Türk Cumhuriyeti de, <clears throat> beş Türk Cumhuriyeti de üye yapıldı. Şu an itibariyle Asya kıtasındaki on İslam ülkesinin ortak örgütüdür. Geçen ayda Sayın Cumhurbaşkanı Türkmenistan'da bu Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın devlet başkanları, Dışişleri Bakanları ve Ekonomi Bakanlarının katıldığı büyük toplantısına katıldı biliyorsunuz. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı yetmiş dörtte kurulmuştur. Onun kurucu fikir babası da Karakoç'tur. Kitaplarına, yazılarına baktığımızda bunu görebiliyoruz. Nitekim işte bu kuruluş dediğim gibi iki bin on iki yılında e, ona bir ödül takdim etti. E, Karakoç üzerine doktora yapmış olan e, kıymetli akademisyen Profesör Münire Kevser Baş hanımefendi, e, e, değerli şair Arif Ay e, ve bendenize haddim olmayarak e, konferans vermek üzere e, bu örgüt şeye çağırdı bizi, İran'a çağırdı. O zaman dönem başkanı İran'dı. Bu örgütün iki yılda bir dönem sözcülüğü var. İran'dan Azerbaycan'a geçme, geçtiği sırada dönem sözcülüğü o devir teslim töreninde e, İlham Aliyev e, ödülü takdim etti. bin dokuz yüz altmış yediden günümüze gelen e, İslam Konferansı Örgütü, şimdi İslam İşbirliği Teşkilatı adı. Ondan sonra kurulan dediğim gibi e, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, ondan sonra gene Erbakan'ın e, hükümeti döneminde e, kurulmuş olan D sekiz e, ve nihayet en son vefatından dört gün önce kurulduğu ilan edilen e, Türk Devletleri Teşkilatı gibi bölgesel ya da e, bütüne şamil e, federasyonlar Karakoç'un fikridir. Karakoç bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yanlış hatırlamıyorsam yayımlanmış olan Farklar, Farklar kitabında, o eski baskısı ne güzel, evet. Ee, İslam Paktı, e, hayır orada şeye değinecektim ben asıl. Bir birlik fikri, dört tane seri yazı var. Hangi kitap o? Sütun. Bu dediğim, e, ha evet Sütun daha eski. Bir, bir yetmiş dört yılında bölgesel federasyonları tarif eden yazıları var. Birlik ideali, birlik fikri, e, o Farklar kitabında yanlış hatırlamıyorsam. Dicle Fırat Federasyonu e, tabirinin de geçtiği yazılar. Orada özetle şunu söylüyor e, Üstad. E, <clears throat> coğrafi büyüklük sebebiyle İslam dünyasının tek devlet olması ideali Bir seferde birinci aşamada gerçekleştirilecek bir ideal değilse, öyle olduğu anlaşılıyor. Bunu bölgesel federasyonlar biçiminde tasarlamak lazım. Mesela Afrika ülkelerinin, Afrika'daki İslam ülkelerinin bir araya gelerek oluşturacakları bir ekonomik, siyasi, askeri birlik e, öneriyor. E, bu Afrika, Kuzey Afrika İslam Federasyonu diyor. Mesela Türkiye'nin, e, e, Arabistan'ın, e, Irak'ın, Suriye'nin e, bir araya gelerek oluşturacağı birliği, ki buna Mısır'ı da bazen e, ekliyor bazı yazılarında, Mısır Kahire'de geçiyor. Hani Kahire, Şam, Bağdat, İstanbul biçiminde geçiyor. E, iç içe iki, iki üçgenden bahsediyor orada. E, bu e, Merkezi İslam Federasyonu, Uzak Doğu'da Filipinlerin de kurtarılması suretiyle Endonezya, Malezya'nın kuracağı bir İslam Federasyonu, Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin kuracağı İslam Federasyonu gibi bölgesel federasyonlardan bahsediyor. E, bir ilerleyen dönemdeki bir başka yazısında acil olarak sadece şu üç ülkenin, Türkiye, Irak ve Suriye'nin birleştirilmesi gerektiğinden bahsediyor. Hatta o yazıda ileride diyor bu üç ülkenin kesişim bölgesinde, bu üç ülkenin birbirlerine sınırdaş oldukları bölgelerde su sebebiyle, petrol sebebiyle, etnik ve mezhebi sebeplerle savaşlar çıkarılacak diyor. Bakın daha P K K'nın kurulmasına on sene var. Batılılar tarafından tasarlanıp önce Asala, Asala tutmayınca isim değiştirerek efendime söyleyeyim ve e, Kürtlere mal edilerek İslam milletinin öz evladı olan, Türk'ün de bin yıllık kardeşi, kıyamete kadar da kardeşi olacak olan Kürt halkının adını kullanarak gene Asala mantığıyla kuruldukları örgütün daha kuruluşuna var. Ama Karakoç onu seziyor. E, aydın bakışıyla, e, Resulullah'ın hadis-i şerifinde ifade ettiği biçimiyle, e, basiret ve ferasetiyle gelen tehlikeyi sezerek acele şu üç ülkeyi birleştirmemiz lazım diyor. E, her türlü ihtilafı bir kenara bırakarak tarihimiz birdir, milletimiz birdir, coğrafyamız, kültürümüz, dinimiz birdir. Yahu hiçbir şeyimiz bir değilse öyle demeye getiriyor. Aramızda bizi birleştirecek hiçbir şey bulamıyorsanız bari Dicle ile Fırat Nehri'nin kesintisiz akışlarına bakarak tel örgü dinlemeyen, mayın dinlemeyen, ülke sınırı dinlemeyen, kesintisiz çağlayışlarından biz bu coğrafyanın bölünemez ortak suyuyuz deyişlerinden ilhamla adlarını Dicle Fırat İslam Federasyonu koysunlar diyor. Ee, demek istiyorum ki Üstad Sezai Karakoç'un e, güncel siyasi tartışmalara girmemesine, e, girmemesini, kişisel kişilerin tartışıldığı e, konulara girmemesini e, yanlış anlamamak lazım. Son derece e, e, güncelin nabzını tutan, içinde bulunduğu çağın problemlerini doğru tespit etme, doğru teşhis etme ve mümkünse onlara doğru çözümler önerme ve hatta mümkünse bu önerdiği çözümü uygulamaya geçirme aşamalarını sürekli kendi hayatında yaşamış, tecrübe etmiştir.
Böyle anlamamız lazım. Yani fikirleri konuşur Karakoç, kişileri değil. Tartışmalı konulara girmez. Çünkü özü itibariyle bizim olanı kolayca bir kulp takarak yabancılaştırma eğilimi vardır kitlelerde, efendim söyleyeyim. Cemaatçiliğe şiddetle karşıdır. E, Grupçuluğa, mezhepçiliğe, meşrepçiliğe, hemşericiliğe, efendim, İslam bir milleti temel kavramı İslam milleti olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın bize verdiği ad olarak İslam milletini bir temel kavram olarak zikreden birinden tabii ki bölgeciler, mezhepçiler, ırkçılar, mikro ırkçılar, gizli milliyetçiler hoşlanmayacaklar doğal olarak. Düşman gelsin İslam yurduna saldırsın da bana da şuradan bir köşe verir mi acaba e, kafasıyla bazen Amerika'ya bazen Rusya'ya yaltaklanan e, küçük gruplar, bazen İngilizlerle bazen e, Hindistanlılarla işbirliği yapan marjinal unsurların tırnak içindeki İslamcılığı tabii ki Karakoç'un e, e, gündeminde olmayacaktır. E, ben de e, oradaydım o sırada. Bir gün birisi Karakoç'un güya gündemle, güncelle ilgilenmeyişini ima edercesine e, ben ya da ben öyle hissettim. Efendim Kürt sorunu konusunda ne düşünüyorsunuz dedi. Karakoç elini hızlıca masaya vurarak Kürt sorunu diye bir sorun yoktur kardeşim dedi. Durdu. Kıbrıs sorunu diye bir sorun da yoktur. Filistin sorunu diye bir sorun da yoktur. Bosna sorunu, Kırım sorunu, Batı Trakya sorunu yoktur. Doğru tanımlamalıyız. İslam dünyasının ve İslam milletinin parçalanmışlık sorunu vardır. İslam yurdu bölünmez bir bütündür. İslam milleti bölünmez bir bütündür. Kardeştirler Müslümanlar. Dinimizin emri budur. Bizi böyle tanımlıyor. Bu, buna rağmen bu bugün içinde bulunduğumuz tablo nedir? Paramparça olmuş bir e, olmuşluk tablosudur. İşte problem budur. Bunu doğru tanımlamazsanız, problemi lokal olarak tanımlamaya kalkarsanız, lokal çözümler üretmeye kalkışırsınız e, ve yanıl, yanılırsınız. Lokal çözüm çözüm değildir. Köklü çözümler, ana e, çözümler üzerinde odaklanmamız lazım. Bunun için de meseleyi doğru tanımlamamız lazım e, der Karakoç. E, <clears throat> Karakoç yoksa Arap ülkelerinde doğmuş olan Arap milliyetçiliğini, e, işte önce Yunanistan'ın, Sırbistan'ın, Bulgaristan'ın Osmanlı'ya karşı ayaklanmasından sonra sırada diğer milliyetçiliklerin tetiklenmesi, Arnavut milliyetçiliğinin, Boşnak milliyetçiliğinin, peşinden Arap milliyetçiliğinin tetiklenmesi üzerine yüzyılın başından bahsediyorum. Acaba Türkler de biz Türkler de kendi Türk milliyetçiliğimizi yapsak, Türk milliyetçiliğine mi dönsek arayışlarının olduğunu en iyi bilen aydınlardan biri.
E, nitekim ondan sonraki dönem giderek milliyetçiliklerin, bölgesel milliyetçiliklerin, mikro milliyetçiliklerin tetiklendiği bir döneme girildi. İkinci Dünya Savaşı, faşizm, Avrupa faşizmini yaşadık. Bu İslam dünyasında Müslüman toplumları da etkiledi. Karakoç bu e, bu dönemi, bu dönemin tabiri caizse bu nükleer serpintisini e, bertaraf etmek üzere e, e, en temel kavram olan İslam milleti kavramına e, yönelmemizi istiyordu. E, <clears throat> bu kavramı e, benimsemiş, benimsemiş olan doğal olarak İslam ülkesi kavramını da benimseyecekti. Anadolucu değildi tabii ki. E, ama e, bütün e, İslam topraklarının işgal altında olduğu dönemde o zamanki aydınlarımız mecburen Anadolucuydular. Onları kınamıyorum. Elimizde kalmış olan Anadolu toprağını unutmayın, bin dokuz yüz yirmi üçte biz Türkiye Cumhuriyeti adıyla bir devlet kurduk Osmanlı topraklarının bakiyesinde. Ama Irak, Suriye, Mısır diye bağımsız devletler yoktu. İngiliz işgalindeydi Irak. Suriye Fransız işgalindeydi. Filistin İngiliz işgalindeydi. Libya, Fas, Tunus, Cezayir, İtalyan, Fransız işgalindeydi. Hatırlayalım bunları. yirmi üçte de yoktu, otuz üçte de yoktu, kırk üçte de yoktu. İlk bağımsız devlet bizden sonra kırk altıda Irak'tır. kırk yedide Suriye, kırk sekizde Pakistan, elli ikide Libya, elli, altmışta Cezayir. Yani işgal altındaydılar. O zaman elimizde kalmış olan bu Anadolu parçacısını ve bunun üzerindeki insan unsurunu İslam'la ve imanla irtibatını koparmadan böyle elimizde emanet taşır gibi taşımak çok önemliydi. O zaman Anadolucu olmak icap ediyordu. Ama altmışa geldiğinde Karakoç dirilişi çıkardığında yeni bir evre açıyor. İlk kez Doğu Türkistan ile Endülüs aynı cümle içinde Karakoç tarafından dile getiriliyor. Yüz yıl sonra tekrar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani aydınların dönemleri de vardır. Dönemlerin e, kendine mahsus ruhu vardır. Onun için kimseyi kimseyle yarıştırmamak, karşılaştırmamak gerekir. Kendisi böyle yapmamıştır. Bizim de onu böyle anmamamız lazım. Ne Nurettin Topçu'yla, ne Necip Fazıl'la, ne bir başkasıyla yarıştırarak, karşılaştırarak anmamız doğru değildir. O dönemdekiler doğru yapmışlardır. Karakoç da doğru yapmıştır. Karakoç kendi döneminin gereğini yapmış, kendi döneminin gereğini söylemiştir. Ee, tabiri caizse. Nitekim bakın işte burada belki şahitleri de buradadır. on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde vefatından dört gün önce kurulduğu ilan edilen Türk Devletleri Teşkilatı Karakoç'un birinci gündemiydi evinde. Hayatta olduğu dört gün içerisinde her gün bunu konuşmuş. Mümkün olsa yazı yazacağım fakat hastayım, pencereyi açık unutmuşum, öksürüyorum e, demiş. Bu konu basına da yansıdı. Hem Bedri Mermutlu'nun hem Zeynep Acar'ın, şimdi aklıma gelen isimler, hem bizim rahmetli Hamit Can'ın, Sezai Bey çok severdi Hamit'i, cenazesine gelmiştir. Hamit'in oğlu İbrahim Can mesela evine gidiyorlar. Gündemi bu Karakoç'un. Hatta hükümete kızıyor. Bunu neden yeterince haber yapmıyor, televizyonlar niye konuşmuyor? Bu çok önemli bir gelişme diyor.
Yani belki de yani hadi bir de öz eleştiri yapalım. Bizim çoğumuz belki de bu gündemi ıskaladık bile. Biz Karakoç'un heyecan duyduğu, titizlendiği, ama sağlığıma kavuşayım da yazı yazayım diye seksen sekiz yaşında e, uğraştığı e, e, konu e, otuz yaşında, kırk yaşında nargile kafelerdeki e, sözüm ona genç ve modern İslamcıların gündeminde bile değil. Böyle, böylece kendileri güncel ve çağdaş oluyorlar. Karakoç gündemi takip etmeyen, <laughs> güncel olmayan kişi oluyor. Tuhaf bir şey. Üstadın e, temel fikri Müslümanların birleşmesiydi arkadaşlar. Karakoç İslam'ın bir din tartışması e, olduğu kanaatinde değildi. Bir dinimizle ilgili bir tartışmalı bir konu yoktur. İslam tartışması vardır. Müslümanların egemenlik tartışması vardır. Müslümanların İslam'la yeniden barışması, yeniden buluşması, ruh, ruh, ruhumuzdan başlayarak, ruhumuzun dirilişinden, imanımızdan başlayarak yeniden e, buluşması için ortam lazım. Bu ortam için e, birleşmemiz lazım. Bir güce ihtiyacımız var. Gücü, gücü elde edebilmemiz için de parçalanmışlığı ortadan kaldırıp birleşmemiz gerekiyor. Fiziki birleşmeden bahsediyoruz. Silahlarımızı birleştir, birleş, birleştirmekten, entegre etmekten. Bizim mermi Azerbaycan'ın namlusuna uymalı. E, paramızı birleştirmekten bahsediyoruz. Ulaştırma hatlarımızı birleştirmekten bahsediyoruz. Laçin koridorunu açmaktan bahsediyoruz. Somut, ayakları yere basan bir e, İslamcılık tırnak içinde, Karakoç'un İslamcılığı. E, e, evet, Laçin koridorunun açılmasından, e, Pakistan'la efendime söyleyeyim e, ticaretin e, yapılmasından, elektrik hatlarının birleştirilmesinden, enerji hatlarının birleştirilmesinden, haberleşme hatlarının birleştirilmesinden, eğitim ve sağlık sistemi altyapısının entegre edilmesinden bahsediyoruz. Birleşmek için e, e, İslam toplumlarının aydın sınıflarına sesleniyordu doğal olarak. Bunlar benim okuma yazma bilmez gariban annemin sorumlulukları veya da yükümlülükleri değil, takdir edersiniz ki. Karakoç bu yüzden aydın sınıfa, bütün İslam toplumla, toplumlarının, bütün İslam milletinin e, aydın sınıflarına sesleniyordu. Matematikçilerine, mühendislerine, kimyagerlerine, generallerine, denizcilerine, siyasetçilerine, bilim adamlarına e, hitap ediyordu. E, İslam dinini iyi bilen, iyi okumuş insanlara hitap ediyordu. Karakoç e, İslam dinini ana kaynaklarıyla çok iyi okumuştur. İslam tarihini çok iyi bilir. E, metinlerinden anlaşılıyor. Hasbelkader hafız, e, çocukluğumda hafızlık yapmış biriyim ben, e, e, bilenleriniz vardır. E, sonraki yıllarda nasip oldu, tefsirde okudum, siyerde okudum, hadis külliyatı da okudum. Karakoç'un İslam alimi denecek çapta okumuş olduğunu anlayabiliyorum metinlerinden. Evet, formasyon itibariyle medreseli değil, ilahiyatçı değil falan, fakat olağanüstü, tarihçi de değil, inanılmaz bir tarih formasyonu var. Şimdi son yıllarda, beş on yıldır ağırlıklı olarak Selçuklu tarihi okuyorum. Karakoç her şeyi biliyor, bütün detayları biliyor. Yani hakikaten detay biliyor. Ee, e, beş dakikamız mı kaldı? Şöyle toparlayalım. Ee, Bin yıl ömrüm olsa daima Müslümanların birliğinden, birleşmesinden bahsederim diyen bir e, zattan bahsediyoruz. E, kitabında e, var. E, özellikle e, son yıllarda yayınlanmış olan kitaplarından başlamanızı tavsiye ederim. Yeni okuyacak olan genç arkadaşlar, bir kere daha hatırladım. Yapı Taşları ve Kaderimizin Çıkışı. Mesela devlet konusuyla ilgili on tane seri yazı vardır. Devlet, sonra devlet adamı, sonra devlet ve toplum. O kitap Diriliş'in bin dokuz yüz seksen sekiz doksan iki arasındaki haftalık döneminin başyazılarından oluşur. İkinci başyazı serisi Fizik Ötesi açısından Ufuklar ve Daha Ötesi adıyla yayımlanmıştır. Üç cilttir o. Mesela Medeniyetimizin Büyük Krizi başlıklı gene on yedi serilik bir yazı vardır. İnanılmaz bir. Yani on yedi hafta boyunca Karakoç o kadar işin gücün koşturmanın günlük hayatın akışı içinde her hafta medeniyetimizin büyük krizi başlığına devam ediyor. on yedi hafta boyunca. Çok yüksek bir performans gerçekten. Ee, bir de şeyi e, anmak isterim. Ee, yani e, Karakoç hakkında yazılmış olanlar da e, e, çoğalacaktır. E, o hayattayken yazılmış olanlar e, da hacim bakımından oldukça önemli. E, özellikle siyaset bilimiyle ilgilenenlerin, yani şöyle söyleyeyim, lafa baştan başlayarak, edebiyatçılar ve ilahiyatçılar kısmen görevlerini yaptılar Karakoç'a karşı. Kanaatimce Karakoç'u siyasal, siyasal Bilgiler Fakültesi, iktisat, maliye, hukuk, uluslararası ilişkiler gibi bölümler artık okumalı ve biraz da onlar Karakoç hakkında yazmalılar. Ee, rahmetle e, analım, e, kabri pür nur olsun, mekanı cennet olsun, Resulullah'a yoldaş olsun. Üzerimizde çok hakkı var. Bize emanet ettiği eserini e, kendimizden başlayarak genç kuşaklara, evlatlarımıza, torunlarımıza e, layıkıyla işleyerek e, aktarmayı da nasip etsin Cenab-ı Allah. Sağ olun.